Otelimiz yirmi üç Haziran'da açılacak. yirmi üç Haziran'a kadar hazırlıklarımıza başladık şu anda. Kültür Bakanlığımızın, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın çıkartmış olduğu sertifikasyon genelgesine ve Sağlık Bakanlığı'nın kılavuz kitapçıklarına göre hazırlıklarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi havuz çevresi tamamen sosyal mesafeye göre şezlonglarımız yerleştirildi. Restoranlarımızda açık büfelerimizin önüne cam konuldu. Açık büfelerimizde büfe herhangi bir değişiklik yok. Her şey dahilde bir değişiklik yok. Sadece otel misafirlerimiz kendi servislerini kendileri yapmayacaklar. Büfenin başında duran aşçılarımızın yapacağı servislerle kendi tabaklarına o yemekler konulacak. O kadar. Başka herhangi bir şey değişmiyor. Restoranlarımız sosyal mesafeye göre düzenlendi. Otele gelen misafirimizin önce bir ateş ölçümünü alacağız. Bunun kaydını, vücut ısısının kaydını yapacağız. Arkasında resepsiyona gelecek. Minimum temasla, tek kullanımlık kalemle resepsiyonda check-inlerini yaptırıyoruz. Sonra da odalarına gönderiyoruz. Valizlerini arzu ederlerse bellboylar taşıyor. Arzu ederlerse kendileri taşıyorlar. Odalarımız ve genel mekanlarımız devamlı kişiye özel dezenfekte edilecek. Misafir gelmeden önce dezenfekte edilecek, temizlenecek, hazırlanacak. Misafir çıktıktan sonra da tekrar bir sonraki misafire yeniden hazırlanıp dezenfekte edilecek. Günlük olarak rutin dezenfektanlar yapılacak. Restoranda masaların dezenfektesi aynı şekilde yapılacak. Garsonlarımız, servis personelimiz maskeyle çalışacak. Resepsiyon personelimiz maskeyle, siperlikle çalışacak. Ellerinde eldiven bulunacak. Genel mekanlarımızda her tarafta yeteri kadar dezenfektan bulundurulacak. Otelimizin arazisi çok geniş. yüz dokuz dönüm bir arazi üzerindeyiz biz. üç yüz seksen sekiz oda, kırk beş dönüm yeşil alan var sadece. Dolayısıyla sosyal mesafeyle alak-, alakalı herhangi bir sorun yok. Bol bol sosyal mesafe için yer var. Plajımız çok geniş. Plajda yeteri kadar yerimiz var. Bu bölgede de buna benzer başka oteller var. Oteller kapasitelerine göre kendileri belirleyecekler. Sosyal mesafeyi uygun kapasite belirleyip o kapasiteye göre bir doluluk yaşayacaklar. Haziran ayında tabii büyük bir beklentimiz yok. Haziran ayında oteller bundan sonra açmaya başlıyorlar. Hazırlık dönemi, toparlanma, açma gibi ayın on beşinden yirmisinden sonra ağırlıklı olarak açılacak. Birkaç tesis açıldı şu anda. Dolayısıyla Haziran ayında bir normalleşmenin kısa görüntüleri diyelim, ön hazırlıkları diyelim. Haziran'ı öyle geçiririz herhalde. Fazla beklentimiz yok. Yurt dışında da çünkü henüz açılan ülkeler belli olmadı. Hangi ülkeler ne zaman başlayacak belli değil.
Dolayısıyla Haziran ayından çok fazla bir yoğun bir beklentimiz yok. Asıl hareketi Temmuz ayında yaşayacağımızı düşünüyorum. Temmuz ayına kadar da bütün oteller her şeyini hazırlayacaklar. Yurt dışından hangi gün hangi tur ülkeden hangi uçaklar gelecek, hangi milletler açılacak onları da göreceğiz. Dolayısıyla Haziran ayında uçuşlar henüz çok net olarak belirlenmedi. Asıl uçuşlar sanıyorum e, Haziran'ın sonu ve Temmuz'un başı gibi başlayacak. O yüzden asıl hareketi biz Temmuz ayında göreceğiz. Yurt içi pazarımızda da gene işte okul sınavları var, öğrenci üniversite sınavları var, lise geçiş sınavları var. Dolayısıyla Haziran ayını bir geçiş dönemi gibi görüyorum. Asıl hareketi Temmuz ayında göreceğiz. Ülkelerde Temmuz ayında netleşir. Temmuz'un başına kadar netleşir diye düşünüyorum.
Evet, Haziran ayı itibariyle iç turizmde hareketlenmeyi e, öngördük. Onunla başlıyoruz. E, açılan tesisler e, çok az sayıda şu anda ama e, bu hafta sonundan itibaren e, teker teker tesisler devreye girecek gibi gözüküyor. Asıl bölgemizdeki tesislerin açılış tarihleri e, te, Haziran'ın ikinci yarısına yoğunlaşmış durumda. Ee, özellikle Covid sonrası gerekli önlemleri alan e, birçok sayıda tesis e, denetim süreçlerinde yaşıyorlar. E, İç turizmle başlayacak olan e, hareketlenme e, devamında yakın e, kaynak pazarlardan, özellikle Bulgaristan, Romanya gibi kaynak pazarlardan karayoluyla e, gelecek olan misafirleri bekliyoruz. E, charter anlamında e, full charter uçacak olan e, kaynak pazarlarının operasyonlarının daha Temmuz başına ve sonrasına e, başlama tarihi aldıklarını görüyoruz. Şu andaki planlamalar bu meyanda.